Merhabalar. Biz Neşe ile gezintiye çıktık. Neşe burada bizim yakınımızdaki veterinerde kalıyor şimdilik. İşte söylemişimdir herhalde, bacağının arka kısmında buradan görünmüyor. Tümör var. Ameliyat mı değil mi diye bayağı bir düşündük ettik. Gerekli tahlilleri yapıldı, röntgenleri çekildi. Ama akciğerlerinde de lekeler var. Yaşı da olduğu için ameliyat kararından toplu olarak vazgeçtik. İlaçla tedavisi yapılacak. Zaten yaşlı bir köpek. Mümkün olduğu kadar iyi yaşatılacak. Böyle devam edecek bundan sonra hayatı. Şimdi gidecek buradan tabii Neşe bir süre sonra, bir iki güne. Hadi gel. Gel, gel kızım. Abi sevdi, gel. Bu arada alıp gezdiriyoruz. Açık havada. Gayet gezmesi falan çok iyi. Enerjik yani. Zaten kanı falan çok iyi çıktı. Onlarda bir sıkıntı yok. Böbrekleri, karaciğeri. Sadece işte bu kanseral durum. Enerjik bayağı. Dolaşmayı da seviyor. Çıktık beraber geziyoruz şimdi, burada parka geldik. Hop. <laughs> Eskiden özgür özgür geziyordu tabii Neşe. Son zamanlarda kilo aldığı için bu kadar yürümüyordu. Kilolarından yürümüyormuş demek ki. Şimdi yürüyor. Kilo onu engelliyormuş. Şu anda o eski halinden zayıf. Normal halinde şu an. O zaman şişman bir kızdı. Şimdi çıktık ikimiz böyle küçük bir tur atıyoruz Neşe'yle. Neşe bak bakalım bir. Neşe. Kızım. Neşe. Neşe hafif bir bunama belirtisi de var. Bizi pek tanımadı. Böyle işte aslında böyle seviyorlar çayırlarda, çimenlerde olmayı ama maalesef böyle yerler kalmadı. Burası da bizim burada çok ufacık bir yer. Park. Hem çocuk parkı hem de insanlar işte köpeklerini falan getiriyorlar. Böyle dar alanlardan biri. Sesler geliyordur. Ben şu anda Kadıköy Barınağı'nın alt kısmındayım.
Neşe, gül cemalini göstermiyorsun Neşe. Gel bakayım. Gayet iyi değil mi? Ne yapacaksın? Kaydırağa mı bineceksin? Gel, çocuklar vardır, korkmasınlar. Gel. Sen bir şey yapmazsın ama onların korkacağı tutar. Nereye gidelim? Aslında yolu bilir, hatırlar mı bilmiyorum. Gidebilir yani eski yerine. Tabii yeni yerinde çayırları falan var onun kaldığı yerde. Şu an veterinerde yok tabii. Sıkılıyor. Kapalı bir yerde. Az kaldı, bir iki güne gidecek. Neşecik. Evet. Bugün de böyle Tomris'i getirdim ben günlük. Ne oldu? Gel oraya gitmeyelim gel. Susamış oradaki su için. Günlük iğnesini falan oldu. Çok şükür dikişlerimiz iyi bu sefer. Atmıyor. Üstteki önceki dikişler kurudu da yaranın alt kısmını açıyordu. Onlar alındı. Sadece alt kısmı kaldı. İşte birkaç gün daha inşallah hayırlısıyla o da sağlığına kavuşsun. Bir oh diyeyim. Çok sıkıntı yaptı çünkü bana. Nereye kız Neşe? Ben oralara sığmam, gel. Ben sığmam oraya. Hı? Hadi bakalım biz biraz daha dolaşalım. Evet, biz Neşe'yle gezintimizi tamamladık. Evimize geldik. Benim kızım yoruldu bir hayli. Böyle dinleniyor şu anda. Artık böyle şey yapmıyordu, odaklanamıyoruz. Yüzü koyun yatmıyordu göbeğinin üstüne pek. Şimdi yatıyor. Bacağı engel oluyordu ona. Neyse, yaramızı patlatmadık çok şükür. Ameliyattan sonra 2-3 gün içerisinde dikişleri attırdı hep. Çok telaşlanıyor bu sürtmelerle falan. Pek gelmiyorum yanına da şimdi video çekeyim diye geldim. Çünkü çok debeleniyor böyle. O da dikişleri iyi gelmiyor. Onun için videosunu da çekmemiştim. Bugün işte 3 gün önce tekrar dikildi. Yeniden dikiş atıldı. Bütün yara değil ama o tam şeyde kalan kısım Atıyor. Neyse, dikildi tekrardan. Şimdi daha iyi. 3 gündür de hiç dikişlerde atma olmadı. Hiç gelmiyorum buraya. Yani mamasının suyunu getirir getirmez koyuyorum. Bir daha anca örtüleri değiştireceğim zaman ya da işte tuvaletini yaptığı zaman geliyorum. Ki beni görünce çok heyecanlanıyor. İşte yerinden kalkıyor. Ha, şu bacağındaki şeyi çıkartacaktım. Bir dakika, onu bir çıkartayım aklımdayken. Şeyin damar yolunun olduğu yerde kanamasın diye şunu koymuşlardı. Az kalsın unutuyordum, şişecek hayvanın ayağı. Debelendiği için <laughs> dediğim gibi hiç yanına gelmiyorum. Yapacak bir şey yok. Yumuşak yumuşak, en yumuşak şekle getirdik. Sünger de koyuyorum da süngeri kirlendi şimdi. Bu da yumuşak. O benim oğlumun eski yatak örtüsü var. O da yumuşak. Onu da 5-6 kat yapıp ilk 2 gün onları koydum. Yani çok zormuş. Şey değil, ne ameliyatı falan hiçbir şey değil. Bu dikişler çok zormuş. Çok sıkıntı. Gerçi benim fındık oğlumun bacağı kırılmıştı. Platin takıldı ona. O dönemde dikişlerden çok çektim. Ama o kendisi çıkartıyordu. Elizabeth başlığına rağmen onu bir şekil yapıp oradan o dikişleri söküyordu. İnanır mısınız? 7-8 kere oraya dikiş atıldı. Yani en son köpek, küçük köpek boy büyük bir Elizabeth başlık taktım. Artık huni gibi, yani hiçbir yere ulaşamıyor. Mama da küçük bir kaba koyuyordum. Tamamen böyle komple içine girip anca yiyebiliyordu. Başka yolu yok. Çözemedik başka türlü. Habire dikiş atılıyor. O söküyor, biz götürüyoruz falan. Yani neyse, bunda umarım yarını öbür günü de atlatırsak bitecek bu dava. Yani tutmuş olacak artık, sökülmez. Çok şükür. Öyle işte. Neşemizi de götürdük. Neşe pek memnun oldu onu gezdirdik diye. İşte bakalım ne olacak Neşe, nereye götürülecek. Çok uzakta kalıyor Neşe. Hani gidip arada bir gezdirelim desek de gidemiyoruz. Görüyorsunuz kızımın arka kısmısı böyle tıraşlı. Şimdi ona Nuri abisi bir tane de tekerlekli araba yaptı. İyileşince kızımı arabaya bağlayacağız. Öteki bu yanda atıp duran şu bacağı da bağ dokuları güzel gelişmiş. O da bağlı değil kalçaya. Bilenler biliyor. Yeri yok kalçada, yer oluşmadığı için o bacakta Çok işlevli değil ama kasları çalışıyor, sinirleri çalışıyor. O bacağı kullanmayı öğrenebilir. Şimdi amacımız o. Bir tülbent gibi bir şeyle askı yapıp askıda yürüteceğiz. Bir de o tekerlekli <laughs> arabasıyla yavaş yavaş bu bacağı kullanmayı öğrenecek. Belki bir nebze de olsun sürünmekten kurtulur. Değil mi kızım benim? Benim kızım çok güzel. Çok güzel benim kızım. Çok tatlıdır. Yani hakikaten çok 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 munis bir kedi bu. O kadar munis ki. İnanın şu kafesin içinde hiç gıkı çıkmıyor. Hani buradan çıkayım, bir şey, bir agresif bir tavır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. O yüzden de çok üzülüyorum. Yani her şeye kabul ediyor. Değil mi kızım? Hii, güzeller güzeli, prenses, prenses bu. Prenses bu kız, prenses. Hiç hak etmedikleri şeyler. Hiç hak etmiyorlar. Hiçbiri. Ne bu ne de diğerleri. Bunları hak etmiyorlar. Evet, ben onu daha fazla kıpırdatmayayım ve burada videomu sonlandırayım. Sonra birkaç gün sonra tekrar Tomris'i daha sağlıklı bir şekilde çekerim inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu şekilde işte sürekli burada dolanıyor. Hadi bakalım.